Canım,
Efendim?
geçtiğimiz günlerde Instagram üzerinden takipçilere Arapçada en çok hangi konuları öğrenmek istediklerini sordum. Birçoğu edat ve bağlaçları öğrenmek istediğini söyledi. Bu konuyu bize biraz anlatır mısın?
Tabii. Edatlar ve bağlaçlar önemli ve gerekli bir konu. Ee, şöyle ki birçok edat bağlaç kullanıyoruz. Fakat bu dersimizde biz önemli olan üç tanesi üzerinde duracağız. İlerleyen YouTube derslerimizde yine diğerlerine de değiniriz. Tabii şöyle bir konumuz da olacak. Şimdi biz lehçeler üzerinde daha çok ilerleyeceğiz. O yüzden lehçelerde e, bu edat bağlaçlar ya tamamen değişebiliyor, yani aynı manayı verip yerine başka bir bağlaç gelebiliyor, ya da aynı bağlaç farklı manayı verebiliyor. Bunları açıklayacağız, izah edeceğiz. Şöyle ki öncelikle biz e, bunlara harfi cerler diyoruz mesela, zarflar harfi cer olarak ifade ediyoruz. Bugün alacağımız da zaten bu harfi cerlerden min, ile ve fi. Üç harfi cerimizi alacağız. Harfi cer ne demek öncelikle arkadaşlar? Harf harf zaten. Harf cer, cer eden harfler. Ve aynı zamanda cer, yücer, yecirru. Yani kendinden önceki kelimeyi sonraki kelimeye akıtıyor. Yecirru demek sürdürmek demek veya akıtmak. Mesela mecra. Mecra kelimesi Arapçada kanal olarak kullanılır. Kanal manası verir. Mesela mecral may, su kanalları falan, hani bunları, bu lavabo giderleri. O kanala mecra diyoruz, yani akan yer. Harfi cer de kendinden önceki kelimeyle kendinden sonraki kelimeyi bağlıyor. Bir kanal görevi görüyor. Ve harfi cerler harf olduğu için tek başına bir mana ifade etmez. Yani min mesela, min den dan demek. Bu tek başına bir mana vermez. Kend, isimden önce gelir ve fiillerle de birleşerek farklı manalar verebilir bize. Bunları örnekler içinde göreceğiz. Mesela basit bir örnek vereyim. Fi kelimesi içinde demek. Ama bunu fiilde mesela ufekkiru düşünüyorum, ufekkiru fik, ben seni düşünüyorum manası verir. Senin içinde düşünüyorum demeyiz, seni düşünüyorum manası verir. Daha fazla uzatmadan konuya giriş yapalım arkadaşlar.
Min harfi cer ile başlayalım o zaman.
Tamam. Min den dan manası veriyor arkadaşlar. Bu en maruf olan manası, yani bilinen. Harfi cerlerin birçok manası vardır bu arada. En bilinen den dan. Ene ıtla'at minel beyt. Ben evden çıktım. Ene ıtla'at minel beyt. Bu lehçe olarak ifadesi arkadaşlar. Normalde fasih Arapçada ene haractu minel beyti deriz. Fakat lehçede ene ıtla'at minel beyt. Itla'at yani tala'a.
Çıkmak fiili olarak kullanırız. Şu işteri mines suk. Şu işteri mines suk. Yani pazardan ne alayım? Pazardan ne alayım? Şu işteri ne alayım? Mines suk. Pazardan. Farklı bir örnek verelim. İştereyt kitap min Amazon. İştereyt kitap min Amazon. Amazon'dan kitap aldım. Satın almak. İştereyt kitap min Amazon. Fark ettiğiniz gibi hani fasih Arapça bilen arkadaşlarımız az çok yani bu kelime e, tanıdık kelimelerdir. Sadece telaffuz değişmiş durumda mesela. Normalde işteraytu daha böyle harekeleri vurgular bir şekilde konuşuruz. Fakat lehçede direkt işterayt min işterayt e, kitap min Amazon mesela. Amazon'dan kitap aldım. Huve ice minessu hella. O pazardan şimdi geldi. Huve ice geldi, o geldi. Minessu ya da suk. Kafı elif olarak telaffuz etme. Huve ice minesuk hella. O pazardan şimdi geldi. Diğer bir örneğimize geçelim. Yalla accelu nahne tala'in minel beyt ba'd şuvey. Yalla accelu nahne tala'in minel beyt ba'd şuvey. Yani hadi acele edin, biz birazdan evden çıkıyoruz. Yalla accelu. Hadi acele edin. Nahne tala'in. Biz çıkıyoruz. Ya da çıkacağız manasına da gelir. Nahne tala'in minel beyt. Biz evden çıkıyoruz. Ba'd şuvey. Yani biz birazdan evden çıkacağız. Hadi acele edin. Son örneğimize geçelim arkadaşlar. Ene cibt hediye lemerti. Ben eşime hediye getirdim. Cibtehe hatim min almaz. Elmastan bir yüzük getirdim. <laughs>
Teşekkür ederim.
Ene cibt hediye lemerti. Ben eşime hediye getirdim veya e, karıma, hani mert burada sadece kadınlar için yani Kur'an'ınız yani karısı için yani karıma hediye getirdim. Yani eş kelimesi iki tarafta kullanabiliyor normalde Türkçe'de ama buradaki mana kadın için kullanılan ya, yani karım. Ene cibt lemerti, ene cibt hediye lemerti. Ben eşime hediye getirdim. Cibtehe ne getirmişim ona? Cibtehe hatim yüzük min almaz. Bakın burada gördüğünüz gibi min almaz yani elmastan bir hediye getirdim. Bu şekilde de mini kullanıyoruz arkadaşlar.
Elmastan yüzüğün için teşekkür ederim. <laughs> Bir diğer ekimiz nedir?
İle.
Tamam.
Evet arkadaşlar. İle A E manası veriyor bir yere, yani bir intiha, sonuç, ulaşma manası. Bu bilinen manasıdır. E, fakat lehçede ile olarak kullanmıyoruz. Ale olarak kullanıyoruz. Oysa ki ale fasih Arapçada üzerinde demek. Ama lehçede A E manasında kullanıyorlar. Şöyle izah edelim. Mesela ene raht al beyt. Ene raht al beyt. Ben eve gittim. Fasih Arapçada ene zehebtu ilel beyti deriz. Fakat lehçede ene raht al beyt. Bu şekilde ifade ederiz. Şöyle de bir durum vardır arkadaşlar. Ee, mesela ale'yi de kullanmayabilirler. Ene rahtel medrese mesela. Ene rahtel medrese lahali. Ben okula yalnız gittim. Çünkü şöyle de bir mana oluyor. Arapçada bildiğiniz üzere hani e, mef'ulün bih olduğu için, yani okul etkilenen nesne olduğu için gidilen yer, oraya mesela bir ek gelmeden de o manayı verebiliyor. Yani ene raht ile veya ale demesek de ben okula gittim. Ene rahtel medrese direkt yani ben okula gittim manası veriyor. Ya da farklı bir ekle de ifade ederiz yine lehçede. Ene raht lebeyt hali. Ben dayımın evine gittim. Ene raht lebeyt hali. Ben dayımın evine gittim. Yani bu şekilde de yine A E manası verebiliyoruz. Ene raht ilel beyt, yani ene zehebtu ilel beyt. Ene raht el beyt bidun ek, yani eksiz, hiçbir edat kullanmadan. Ya da ene raht lebeyt hali, l'yi kullanarak ben dayımın evine gittim şeklinde ifade edebiliyoruz. Mesela olumsuz örnek verelim. Ma biddi ruh as-suq. Ma biddi ruh as-suq. Ben pazara gitmek istemiyorum. Ma biddi ruh as-suq. Ben pazara gitmek istemiyorum. <laughs> Gönderme şeklinde bir örnek yapabiliriz. <laughs>
Dersi bitirelim de pazara gidelim.
Hmm. Yani arkadaşlar özetleyecek olursak ile fasih Arapçada A E manası veriyor. Zehebtu ilel beyti. Ben eve gittim. Lehçede ise ale, yani a, hatta ale de yazmıyorlar. Bazı yazılışlarda kitabede göreceksiniz. Al beyt, yani direkt ayınla birleştiriyor orada. Ene rahte al beyt. Ben eve gittim. Bu bilinenidir genel olarak. Ama işte hani sokak ağzında ene rahtel beyt, ene raht beyt hali şeklinde ya da ene raht le beyt hali, l'yi de kullanır. Ale'yi de İleyi kullanmazlar lehçede. Yani bilinir bu, anlaşılır, bir problem yoktur. Fakat bu şekilde kendileri ifade ediyorlar. İle ekimizi de bitiriyoruz. Son konumuz fi. Fi içinde, mevcudiyet manası verir, bulunma. Fil beyt, evde. Fil medrese, okulda. Lehçede ise arkadaşlar bunu B ile ifade ediyoruz. B eki oysaki fasih Arapçada ile manası verir. Ene ruht bis seyyara. Ben araba ile git, pardon, mesela fasih Arapçada örnek verelim. Ene zehebtu ilel medrese ilel medreseti bis seyyarati şeklinde. Ben okula araba ile gittim deriz. Fakat lehçede B'yi içinde manasını da ekleriz. Yani ene bil beyt. Ben evdeyim. Ene fil beyt. Fasih Arapçada ene bil beyt, ben evdeyim lehçede kullanırız. Yani Suriye lehçesi tabii ki bu anlatmış olduğumuz genellikle Şam lehçesi. Fakat diğer lehçelerde de bu şekilde gelebiliyor arkadaşlar. Farklı örnekler verelim. La yuced ahad fil beyt mesela fasih Arapçada la yuced ahad, kimse yok. Nerede? Fil beyt. Evde kimsecikler yok. Bu fasih Arapçadaki örneğimiz. Bunu lehçede nasıl ifade ederiz? Ma fi hade bil beyt. Ma fi yok. Hade kimse. Bil beyt evde kimse yok. La yuced ahad fil beyt. Ma fi hade bil beyt şeklinde ifade ederiz. Farklı bir örnek verelim. Mesela ma dal hıbız bil beyt. Ma dal kalmadı. Lem yebqa fasih Arapçada deriz. Ama lehçede ma dal. Yani ma fi. Ma dal kalmadı. Hıbız ekmek kalmadı. Bil beyt. Evde ekmek kalmadı. Mesela e, şubek neyin var? Şubek. Şubek. B ekini burada kullandık mesela. Şubik kadınlarda, şubek erkeklerde inte. Ee, mesela şubo. Onun neyi var? Gibi kullanırız. B'yi de burada. Farklı bir örnek. Ee, Ene şuftu ma Ahmed bis seyyara. Ene şuftu. Yani ene ra'aytuhu. Ene şuftu. Ben onu şuftuhu yani. Onu gördüm. Nerede gördüm? Bis seyyara. Arabada gördüm. Kiminle gördüm? Ma Ahmet. Onu Ahmet'le arabada gördüm. Şeklinde ifade ederiz. Son örneğimiz bişu raci'in. Bişu raci'in. Ne demek?
Bişu ne ile manası verdi. Bişu raci'in ne ile dönüyorlar. Henne bişu raci'in ya da entu bişu raci'in. Raci'in bu çoğul ekidir. Bunu zamirle belirtiriz. Mesela henne dersek başına en, henne bişu raci'in. Onlar neyle dönüyor? Entu bişu raci'in. Siz neyle dönüyorsunuz? Ya da nehne bişu raci'in. Biz neyle döneceğiz? Şeklinde ifade ederiz arkadaşlar. Umarız faydalı ve anlaşılır bir ders olmuştur. Sizler de örneklendirmek isterseniz yorumlarda bildirebilirsiniz veya özelden de bizimle iletişime geçip konu hakkında müzakerede bulunabiliriz. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Anlaşılmış mıdır?
Teşekkür ediyoruz açıklamalar için. Gayet anlaşılır oldu. Takipçilerin yorumlarını bekliyoruz.
Evet.
Bir de mutlaka YouTube kanalına abone olacaklardır. <laughs> Tamam mı?
Tamamdır.
Kapatıyoruz.
Görüşmek üzere. Fi emanillah.